Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda açılmayan oyunlar için öncelikle arkadaşlar, genelde hepimizin oynadığı Mafia Definitive Edition'da bir sorun oluyor. Açılmama sorunu var. Steam'de de Epic Games'te de aynı. Buradan Steam'de arkadaşlar kütüphaneye gelip oyunun üstüne tıklayın. Şöyle. Ondan sonra yönet, buradan tekrardan özellikler, sonra yüklü dosyalar, burada oyun dosyalarını bütünlüğünü doğrula var. Buna tıklayın. Oyun dosyalarını bir doğrulasın. Doğruladıktan sonra arkadaşlar tekrardan yönete tıklayın. Buradan yönet. Buradan da yerel dosyalara göz at. Ondan sonra açılan yerde arkadaşlar oyunun şöyle göstereyim. Epic'te de olduğu için benim buradan da Epic Games'te nasıl yerel dosyalara ulaşacağınızı da söyleyeyim. 3 noktaya tıklayıp yönet, yükleme, buradan yükleme konumunu aç deyip böyle bir ekran gelecek. Mafia Definitive Edition yerel dosyaların olduğu ekran. Siz burada arkadaşlar sağ tıklayıp özellikler deyip uyumluluk, buradan tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak. Bu programı yönetici olarak çalıştır, işaretleyin, uygula ve tamama basıp oyuna girin. Çalışacaktır. Epic'te olanlar için de burada Mafia Definitive Edition yazıyor. Bu şekildedir sizde. Büyük ihtimal açılmayan arkadaşlar da yeniden adlandır deyip nokta exe yazın ve kenarıya şöyle tıklayın. Oyuna girin. Hatta şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Bakın şimdi oyundan geri atacak. Açılmayacak yani. Bakın geriye attı. Ama nokta exe yazıp ondan sonra tekrar oyuna giriyorum ve açılıyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.